Herkese merhaba. Bu videoda Adana Şakirpaşa Havalimanı'na ineceğiz. Biliyorsunuz eklentiyi çıkardık Aerosoft'la beraber. Tabii hava şu an bayağı bir kötü. Yani yağmur da var, hatta hava zaten çok kapalı bak. Yağmur da böyle şu an yağmaya başladı uçağa. Şu an zaten 4000 fite iniyorum ben. Oradan 2500'e inip 05 pistine iniş yapacağız ALS'te. Hemen gösterelim alçalma devam ederken. Zaten hani görmüşsünüzdür. Bu videoda biz havalimanı biraz tanıtalım, dolaşalım. Dün akşam yayında gösterdim, bahsettim birçok şeyden ama MSFS Marketplace'e gelecek tabii şu an Aerosoft'ta, Sim Market'te vesaire işte Euro olarak çıkıyor doğal olarak. Ama Marketplace'te 30 lira civarında bir şey olacak eklentinin fiyatı. İşte ne vardı? Custom terminal binalar var, tower var. Diğer çevre modeller var, hangarlar var. TB2'ler var biliyorsunuz. Burada bütün fotoğraflar yok. O yüzden hani biraz şey sınırlı olmuş olabilir Aerosoft'taki fotoğraflar. Marketplace için ben bir sürü şey çekmiş. Onların hepsi tabii orada yayınlayacaklar ama çıktığında. Bunları zaten tanıtmıştık yine. Yani bir sürü custom model, custom texture'lar, dokular, bu çizgiler, mizgiler hepsi güzel bir teknikle, doğru bir teknikle aktarıldı. Adana birebir yapılmaya çalışıldı ama güncellemeyle mesela yolcu modelleri eklemek istiyoruz. Bir de Türk bayrakları falan gelecek animasyon olarak. Hareketli otobüsümüz var mesela, Kobus otobüsleri custom ya, onlar çizilmişti. Onlar gelecek. Burada zaten TB2'leri görüyorsunuz. Orada emniyet kullandığı için bize sıfırdan çizip işte emniyet çizdi, sıfırdan onları aktarmıştı. Şöyle. Hatta diğer yerlere de buradan bakabiliriz. Burada benim çektim, bıraktığım görüntüler var. Şöyle. İnince daha çok göstereceğim ama şimdilik böyle direkt hızlı bir şekilde gösterelim. Bu War, Adana War. <laughs> Bu taxiway tabela mesela custom yine. Onu ben çizmişim hatta. Emre sonuçta kaplamına falan ayarladı. Yerleştirdi vesaire. Takan falan var işte. Davut Air'i görüyorsunuz. Banklar işte bu duvarlar, bu caddenin yani cadde değil de giriş kısmı terminalin ön tarafı çok güzel oldu mesela. Orası çok güzel oldu. Emre orayı çok güzel hazırladı. Gece işte aydınlatma sistemi. Bu arkadaki yakıt kısımları değil, custom modeller var. Tabi bazı da işte MSFS'in kendi modeli uçaklarımız var burada. Onu değiştireceğiz. Türk Hava Kurumu'nun uçağını yapacağız ona. Yani boyamasını getireceğiz. Aslında öyleydi ama Emre onu tekrar boyamış farklı bir şeye. Onu düzenleyecek. Yine Kobus'un iki farklı otobüsünü görüyorsunuz. Pushback aracı var. Adana'daki pushback aracı. Böyle işte yine bunlar da mesela custom modeller. Emre çizmiş sıfırdan. Dış hatlar binası, bu yangın istasyonu. Bu seralar var yaklaşırken ama bunlar biraz düzenlenecek çünkü çok şeffaf bunlar. Emre böyle yaptı ama MSFS bunu şey yapamıyor uzaklaşınca. Çünkü lotlar hani ayrıntı seviyesi falan azalıyor sen uzaklaştıkça. Onu dümdüz beyaz yapacağız ama öyle kalacak. Yapacak bir şey yok. Tabii şehir şimdi fotoğrafide de böyle daha düzgün olmadığı için böyle garip görünüyor ama yine de iyi. Mesela bak kargo terminali buraya 747 inebiliyor ya da Antonov inebiliyor. Zaten bu apron hani park yeri onun için. Tower'ımız burada yine. Akşam vakti bu taxiway tabelaları. Sprinterlarımız var böyle. Çelebi'nin kullandığı Avaş'ın binası vesaire işte. Başka şeyler de gelecek tabii yine.
Biz bir önce şeye bakalım abi. Uçağa bakalım. Uçak dönüşe başlamış zaten. Şimdi nasıl yapacak? Nasıl yapacak? Buradan direkt değil de şu approach kısmından devam etmesi gerekiyor şu an uçağın.
2,500, 2,500,
Marketplace'e geldiğinde tabii ki de daha kolay alınabilir yani Marketplace içerisinde. O gelecek yani Mart sonu ya da Nisan başı kesin olarak zaten gelmiş oluyor. Yani en az 4 hafta falan sürüyor. Şimdi bunu Aerosoft'a çıkarıyoruz. Özel aslında onlara özel. Yani işbirliğinde yine tabii ST Smash falan yolluyor ama Aerosoft'la onlar dağıtıyor, yayımlıyor falan. Sim marketi falan onlar koyuyor da bütün olayları onlar takip ediyor. Biz şu an developer tarafındayız. Bazıları böyle olacak, bazıları diğer eklentiler. Yani biz tahmin ettik, kendimiz çıkaracağız.
2,500,
ILS'i açalım. Şimdi Adana yaklaşması da güzel. Default olarak çok kötüydü havalimanı. Yani hiçbir şey yoktu. Taksi yolları vesaire işte. Sonuçta default yani jenerik sallamasyon modeller yani şey jenerik bile değil aslında. Kendi hangarları bile olsa tamam diyeceksin ama değil. Ama şimdi birebir aktarıldı. Dün akşam yayında hatta 2-3 pistine de inmiştik VOR yaklaşma yaparak. Çok güzel şehrin üzerinden alçalmak oraya. Başka videoda öyle de yaparız. Hatta burada PMDG DC6'i gösterebilirim. Şu an hiçbir şey görmüyoruz ve nasıl ineceğiz dur bakalım. Hani onun altında rüzgar da esiyor. Evet, glide slope'u yakaladık. Alçalmaya başladı şu an. ILS inişe başladık.
2,500,
2000'e gelince flap 2'yi de çekeceğim. Erken çekmeyin şimdi, 7 mil var zaten. Öyle pat pat çekeriz hemen. Landing gear down da yaparız. Biz hala göremiyoruz bu arada. Bu videoda öyle olsun hadi ilk video. Sonuçta yine bol bol uçulacak yani. Bu akşam Papağan Sim'de yayın var Twitch'te. Bir de Aytunç Yıldız'ın kanalında yayın olacak tabii yarın akşamda. Hatta bu akşam Papağan Sim'de çekiliş olacak. Ben de hafta çekiliş yapacağım Emre gelince. Yine belki MSF'si falan veririz. Bir tane var da Ekey, onu veririz belki. Tamam, ikinci flap'ı açalım. Tam altımızda aslında Adana VOR'u var ama kaçırdık mı? Ah şurada. O da custom model Emre çizdi. Ama tabii işte etraf falan detay yok. Sadece model var sonuçta <laughs> yani temsili. VOR'u zaten frekans aslında direkt sistemde yakaladığı için şeyleri, frekansları. Sıkıntı olmuyor. Otopilot'tan alalım artık uçağı, biz kendimiz indirelim.
500,
Ya geri bildiğimde bulunabilirsiniz.
400,
Yani Emre buraya bayağı bir gidip geldiği için aslında buraya başlamıştı. Normalde planda öyle bir şey yok tabii.
100 above,
Konuşmadım bence şimdi bak.
300,
İndirelim şu uçağı ondan sonra.
minimum, 200, 100, 50, 40, 30, 20, retard, 10, 5,
Çok hızlı vurduk ya.
Şuradan girelim direkt taksi yoluna. Ya da gidelim mi? Yani girelim bence buradan direkt biz. Videodayız sonuçta. İndik. <laughs> Ama böyle ama yani <laughs> şimdi canlı şeye geçelim. Yani bu texture'lar aynı şekilde Emre'nin kendi hazırladığı dokular. Project Mesh olarak yansıtılıyor simülatöre. Normal kaplamaya nazaran. Yine işte çimenler düzenlendi filan bu taksi ve tabela tabii ışıklı oluyor akşamları. Karlı yaptık hemen. Şuradaki nöbet kulübeleri mesela custom yine Emre çizmişti onları. İşte çitler falan çevrildi bütün havalimanı etrafına. Tabii şurada mesela Old Short var aslında. Ailesi Old Short var şu tarafta. O da doğru bir şekilde yapılmış zaten. Görüntülerde falan var aslında bol bol. Şimdi sağda kuleyi de görüyorsunuz. Hemen burada şeyi de görüyorsunuz. Yangın istasyonu görüyorsunuz. Bu da işte aynı şekilde çizildi. Tabii araçlar burada henüz custom değil ama onlar artık ileride olur. Ona da o kadar yani girmeyelim çünkü bitmiyor. Daha yapılması gereken başka şeyler de modeller de var. İşte buradan gidebiliyorsun ya da burada işte yangın söndürme uçakları var. Şimdi saati değiştirdik de biraz bu uçaklar karıştıracak. Çünkü Aerosoft Simple Traffic kullanıyorum şu an. Uçaklar Pegasus ya da Türk Hava Yolu olsun diye jenerik modeller çıkıyor tabii. Otobüsü görüyorsunuz. Kargo terminali, dış hatlar, iç hatlar, gelen giden yolcu. Takan'ı görüyorsunuz burada. Solda ne var? Davut Air var. Diğer hangarlar var. Ortadaki hangar emniyetin kullandığı hangar zaten. O yüzden orada işte TB2'leri koyduk. Böyle buradan görebiliyorsunuz ya da inerken de görebiliyorsunuz. Hatta akşam işte diyelim ki 2-3 tane iniyorsunuz ya da Cessna'ya uçuyorsunuz. Yine TB2 falan böyle görebiliyorsunuz iki tane. Çünkü aydınlatma olayı falan var orada. Ya dün akşam zaten her şeyi gösterdim ben. Ne var ne yok, nasıl yapıldı, hataları gösterdim. Onlar düzeltilecek, işte iyileşme yapılacak falan. Bazı camlarda, modellerde. Benim çizdiğim bazı modeller değiştirilecek tekrar. İçi falan çizilecek. Benim o Cafe Mart var. Girişte onu yapacağız öyle. Evet, şöyle bir yavaş yavaş gidelim. Taksi yapa yapa Apron'da. Burada tabii yer hizmetleri binaları falan var. Onlar hazırlanmıştı. Kobus'u orada görüyorsunuz. En sonunu ben koymuştum. Hadi bir dursun dedim orada, bir uçak geldi falan işte. Yolda da gidiyor. O Emre onu mesela beyaz olan versiyonu, yeni olan versiyonu şey yaptı. Hareketli yaptı. Şuradan başlıyor böyle. Apron'un önünde komple bütün terminal binanı <laughs> geçerek böyle diğer tarafa kadar gidiyor. Ama şu an bu sürümde çünkü hani şey tamamlanması lazım. Ayarlarının yapılması lazım ondan. Biz nereye park edelim derseniz şimdi yer kalmadı abi bize. <laughs> Buraya park edelim bence ya. Ya da şuraya park edelim şimdi. Bilemedim ki ya. Tamam, şuraya biz dönelim ya direkt. Sağ tarafa dönelim. Çok da bina var burada tabii. Çünkü eski bir yer.
Yenisi hala bitmedi, o yüzden yenisi olursa ileride o da yapılabilir tabii. Ama neyi sevdik ki ben şeyi çok sevdim. Çok bir canlı bir yer ya, böyle direkt şehir merkezinin içinde. İşte binalar falan canlı, bu yer çizgileri, arka taraf falan işte yapıldı. Hani çok canlı bir ortam oldu. Emre'nin eline sağlık çünkü Emre başlattı bu olayı. Benim birkaç tane böyle basit modelim var sadece. Bak şu detaylar işte ben bu kaldırım olaylarına hasta oldum. Çünkü yani bu kaldırımlar, bu apronla binaların birleşimi, tamam mı? Bu duvarlar mesela, bu hatta bu duvarlardaki ışıklar yanıyor mesela geceleri. Hani şu detaylar çok iyi oldu. Mesela şuradan başlarsak işte bu tasarımdan. Mesela yolcu modeli geldiğinde tabii buralar biraz daha canlanır. Kobuslar bunlar tabii detaylı değil ama yani işte temsili, yani öyle detay bekleyemezsiniz bunlarda. Burada işte iç hatlar, gelen yolcu girişi. Aslında buraya girseydik daha iyiydi ama neyse. Bu Sprinter modelimiz falan böyle Çelebi. En son insanı falan ben koymuşum şey, o çalışanım. Böyle bakarsanız zaten ortamı görürsünüz ya da böyle baktığınızda yer işaretleri, bu aprondaki tekstürler falan böyle işte gerçekçi tasarlandı. Orada başka bir hangar daha var. Yine emniyet falan kullanıyorum. Orada polis helikopteri var. Onu ben çizmişim mesela. Emre boyamış daha sonra. Burada da işte Adana Havalimanı iç hatlar, giden yolcu çıkışı var bak. Şöyle görüyorsunuz. Gelen yolcu girişi. Yani burada da yine aynı şekilde yaptık. Çünkü dış hatlar doğru da işte farklı binalar var sürekli. Mesela bak yine en son bunu ben boyamışım. Şimdi ben kendi şey yaptıklarımı göstereyim. Haftaya Emre ile yayında tekrar gösteririz. O ne yaptı? <laughs> O diğer... Şimdi her şey onun olunca ben de benim yaptıklarımı göstermek istiyorum. Bak kablolar falan, detaylar. Bu kablolar zaten ayrı bir tekstür dosyası falan var ondan. Banklarımız burada yine. Böyle bak şu yolu ben çok sevdim. Yani buralar başta böyle Emre başlamıştı şeye. Ama dedim nasıl olacak, nasıl bitecek bunların hepsi falan. Vallahi oldu ya. Yani oldu yani. Uğraşıldı ve oldu yani, görüyorsunuz. Yani bu detaylar, bu kaldırımlar hepsi model bu arada. Hepsi model. Hepsi Project Mesh'ten bu dokular falan eklendi. Bayağı bir emek var sonuçta. Yani satılacak bir eklenti bu ondan. Öyle olması da zaten Ezerfen'den biliyorsunuz Emre'nin yaptığı Ezerfen Havaalanı kalite orada hala aynı. Çıtada yüksek yani. Taksi modeller, ben taksi modeller hani böyle şey, farklı araç model tabii bu yapıldıkça bunlar birikiyor ama şimdilik böyle. İleride de neden olmasın. Hani yapmasak da olur ama işte sonuçta burada yürümüyorsunuz ama MSFS çok başka bir yöne gidiyor. Yani çok başka şeyler olacak ileride. O yüzden böyle havalimanları, eklentileri, farklı şeyler böyle güncellenecek, yeni özellikler katılacak, gelecek. O yüzden hani çok şey olabilir yani.
Burası VIP lounge falan. Bak oradaki Cafe Mart'ı ben çizdim ama şimdi tekrar çizeceğim, o modeli düzenleyeceğim ben içini yapacağım bu sefer. Çünkü camlar böyle biraz garip oluyor. Orada bir glass materyali lazım MSFS'in. İçeri de sandalye attım mı çok güzel olur. Burada teknik bina var. Ya çok güzel ya. Çok güzel, böyle bakarsanız çok iyi. Tabii uçakların modeli biraz sırıtıyor şu an. Şöyle direkt tower'a gelin. Bak burada tabii dönüyor, bunun animasyonları var. Işıklı mışıklı böyle. Tower'ın boyaması falan. Aynı şekilde. Hop, <laughs> yanlış yere girdim. Burada içini yaptı. Chartlar falan var burada. Şöyle bakarsanız Adana'yı böyle <laughs> izleyebiliyorsunuz. Tabii burada incelik approach'tan yönetiliyor bu inişler kalkışlar. Burası da var ama o kalkış belli bir irtifaya kadar incelikte. Şöyle bu modeli dediğim gibi Cafe Mart burası ama tabelayı belki işte tekrar düzenlerken yaparım. Şimdi burada biraz mesela parlama sorunu var. İşte ben atlamışım orayı. Aslında arka tarafında biraz daha ağaç olması lazım çünkü görünmüyor normalde. Ama öyle kaldı. Çok detay olmaması lazım aslında bazı şeylerde ama bu göz önünde duruyor. Ben bunu biraz daha detaylı bir şekilde yapıp içini de açacağım. İçine de böyle sandalye atacağım yani. Onu yapacağım. Bu gate kısmı var. Burada da biraz düzenleme olacak. Yani ben hataları falan dün akşam ne <laughs> yanlış yaptıysak ne eksikse onları hepsini de gösterdim. Çünkü duramıyorum onları şey yapmadan ama bak şöyle baktığınızda Adana işte böyle oldu ya abi. Adana böyle yani. Adana güzel bir yer oldu. Süper bir yer oldu. Hatta böyle biraz akşam yaparsak ışıkları göstermemek gerekirse şöyle görüyorsunuz. Bu tek tek bunlar mesela bu kaldırımlar döşendi. Bu ışıklar, emissive değerleri işte ışık şeyleri falan ayarlandı. Hepsi mis oldu. Bak şurası da içini yaptım mı çok süper olacak. Şöyle görüyorsunuz yine duvarlar falan harika duruyor yani. Şurada yolcular doldu mu böyle insanlar, tamam mis. Burada dış hatlar terminalimiz var. Bunu aslında şey pencereleri emissivli ama şey var. Normalde de aslında sanırım güneşten dolayı kapatıyorlar. O hali aslında canlandırılıyor burada. Şimdi sonuçta iç tasarım yok. Bu havalimanı öyle farklı bir şekilde başlamadı çünkü yavaş yavaş yapıldı filan. Geçen sene Nisan'da Mayıs'ta yine başlamış. Daha sonra sonbahar devam ettik. Sonra işte bu yapılanmaya girdik vesaire. Mesela bak palmiye ağaçları falan çok hoşuma gidiyor benim burada ya. Yani <laughs> kaldırımla beraber bu detayla ben buna takıntılıyım. O yüzden Emre zaten bu öyle bir yer ki şey çok sıcak bir yer oldu Adana. Yani gerçekten çok böyle bir de uçuyorum falan arada böyle dolaşıyorum. Nehrin üzerinde falan harika oluyor yani. Böyle sabah falan sürekli şimdi uçtu yaparken sürekli test ettiğimiz için böyle sürekli Adana'da takıldık yani. Bak şimdi bu dış hatlar tabii kaplamaları falan görüyorsunuz yine. Saati değiştirdim tabii, uçaklar şimdi tekrar gelecek. Tamam. Bu kargo terminali yine şöyle dolduruldu içi. Buraya işte 747 falan gelebiliyor. Antonov da inebiliyor buraya. Onlarla belki bir uçuş falan yaparız. Ben kısaca göstereyim. Sadece zaten görüyorsunuz, biliyorsunuz. Çıktığında marketplace'e alabilirsiniz. Çelebi'nin burada binası var. Ya bunlar detaya gerek yok. Sonuçta hepsi aynı yapıyor. Hani ama baktığında böyle canlı bir ortam var abi. Adana diyorsun yani.
Mayıs'ta falan ben gitmek istiyorum zaten ya. Gidip biraz referans foto falan da almak lazım, toplamak lazım aslında. Bak bu pushback aracını Emre çizmiş işte hani <laughs> yani olması da olur ama işte oradaki araç belki ileride işler böyle biraz daha farklı olursa eklenti yapımı biraz daha kolaylaşırsa bu yer hizmetleri araçlarıyla alakalı belki Emre onları da şey yapar, böyle ground servis araçlarımız da böyle custom olur. Çünkü zaten hani var aslında. Onlar biraz daha iyi hale getirilir. Otobüslerimiz falan. Bu Kobus ben bunu çok beğendim de işte bu Kobus böyle gerçekten şeyden başlıyor, tamam mı? Öyle geliyor. Burada geliyor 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 dönecek ama işte tam dönüşü yapmadığı için çıkarmadık. Artık gelince haftaya falan ondan sonra güncel belki yetişir yani. En son ben biraz işte canlılık katayım diye bu arabayı koydum, animasyonu falan, işte bu adamı koydum. Turkish Ground Service'in yine yavaşı görüyorsunuz falan. Yani burada gerçekten bu yakın ortam kaliteli. Bak şu testçular falan mesela. Ha, çok güzel abi, çok canlı, çok güzel yani. Orada ufak bir hata var, onu atlamışız. Onu düzelteceğiz. Yine buraya gelirsek. Şuradaki mesela bina şey değil, custom değil. Ya orada ne binası var ben de bilmiyorum tam olarak. Muhtemelen bu havalimanı ile ilgili araç gereçler, vır zıvır böyle tam bir tesis şey binası yani bir tesisin böyle önemli bir şeyidir ama net bir fotoğraf, net bir şey, detay yok. O yüzden çok da bina var. Yani arkada bile bazı binalar var hala havalimanı sınırında olan ama onlarla ilgili fotoğraf, detay yok yani nasıl yapalım ki, değil mi? Hani basit bir şekilde de koyabilirsin ama yok. Mesela orada da bir sürü bina var o tarafta, o şey yeşilin olduğu yerde. Ama detay yok, görüntü yok. Nasıl, nereden bulalım? Anca belki gidersek böyle bir şeyler yaparız. Bir basit binalar zaten olması gerekiyor havalimanında. Çok fazla detaylı olamaz. Buna da işte sarı renk gelecek artık ileride. Yangın söndürme uçağına. Tabii biliyorsunuz Canadair'in uçağı var eklenti olarak. O uçakla belki takılırız. O da güzel çalışıyor aslında ama tabii eklentiyle çalışıyor. Parayla alıyorsun ama eklenti yine vermek zorundasın. Ücretsiz olarak. Başkaları falan yapıyor. Çünkü herkes uçak çıkaramıyor maalesef. Burası da yangın istasyonu, kurtarma yangın istasyonu. Şimdi karşıya gidelim abi. Şöyle benim mesela çizdiğim şeyi göstereyim size. Taksiway'leri. Şimdi bunları tabii şöyle kurallara göre yaptık. Bir de tabii videolardan bakarak da yapıyoruz. Tamam chart'a bakıyoruz ama şöyle bir durum var. Yani hepsi orada görünmüyor. Yani hangi tabela nerede falan. Hem uydu görüntüsü hem de işte videolardan falan faydalandık. Mesela Antonov videosu, diğer videolar falan. Mesela buna şimdi 4 bacaklı, 5 bacaklı, 3 bacaklı, 2 bacaklı falan ben buna hep azadım ayrı olarak. Emre sonra bunu aldı. Şey yaptı, hafif bir kaplama yaptı. Bir de ön kısmını böyle işte kurallara uygun olarak bu şeylerin kuralları farklı. Ona göre kaplamanı falan giydirdi, böyle yerleştirdi. Görüyorsunuz. Burada bir yer daha var ama bir anten bir şey var ama tam olarak ne bilmiyorum ya onu. Dedim ki ben feedbacklere zaten açığız, sıkıntı yok. Onlar geldikçe biz de haritayı diyorum, eklentiyi güncelleriz doğru bir şekilde, yanlışlar falan. Çünkü mesela şeyde Aerosoft'a çıktığı için zaten o yüzden biraz geç çıktı süreç falan, uzuyor yani. Sonuçta orada da mesela testerlar test etti. 15 kişilik bir test ekibi falan vardı işte, ona böyle deneyimli kişiler, böyle bayağı şeyler. Sonradan gördüm ben de. Onlar bazı düzeltmelerde hani tavsiyede bulundu falan, onları düzeltti mesela en son.
Emre askere gittiği için acilen. <laughs> Şimdi gelecek haftaya mesela şimdi burada strobe olayı var ya. Normalde olmaması gerekiyordu ama vardı. Strobe'u kapattık yani yanıp sönen ışıkları kapattık burada. Flashing light'ları kapattık mesela. Sağ sola mesela rail'lar eklendi. Bu binayı mesela işte polis helikopteri olarak kullanıyorlar. Ben de helipad simgesini koydum ya. Böyle biraz işte militer şey tarzında konteyner falan ekledik. Var orada bir şey ama tam olarak ne çıkaramıyorsun yani, kafana göre yapıyorsun işte. Yani düzgün dursun değil mi? Düzgün dokular, düzgün modeller. O zaman zaten harika görünüyor eklentiler. Bu benim <laughs> çizdiğim modeldi. Sonra Emre biraz bunu düzenledi. Şu işte yukarısı falan kaldırdı. UV'sini düzeltti falan. Boyadı Substance'te. Yani burada da aslında camlar var ama ben o ara çok dedim ki kasmayalım, şey yapmayalım, hani detaya girmesin, çok şey yapmayalım, zorlamayalım falan diye ben öyle yaptım. Hani bunları ben açmış mesela. Sonra bayağı uğraştı Emre orada. Hatta dedi ki bak bak uğraştı hatta buna tabii MSS'in kendi modeli bunlar. Bu <laughs> su kanalı falan yaptı abi orada o akşam ya. <laughs> Boruları falan yaptı. Sonra bir de su kanalı yaptı orada. Ön taraf tam birebir benzemiyor çünkü referans fotoğrafı yoktu. Görememiştik. Daha sonra bulduk. Ama geç oldu tabii. Ön taraf dışarıda biraz hangar girişi. Hatta burada traktör falan da var böyle helikopter şeyini çeksin diye buraya. Helikopterle buraya inebilirsiniz yani. Yani ben hatta bu heliped'e ekleyince şey yaptım. Bu ışığı biraz geri çektim konteyner şeyleri falan. Çünkü dedim ki hani inecek falan şey yapmasın. Burada birebir tabii yine ama burada park yeri yok. Öyle yani. Şimdi burada mesela az bir park yeri var. Orası mesela Apron B. Military kullanımlık. Yani askeri kullanım için işte. Burada birkaç tane model falan var işte. Burada 5 park yeri var şimdilik. Ya bu niye böyle oldu derseniz ben düzenleyemedim bunu daha sonra. Çünkü şey model bunlar ya bazı şeyler. Blender'da ana model dosyasının yapılması gerekiyor. Emre'nin yapması gerekiyor. O yüzden bu buradaki taksi yolu hani düzenlenecek yani şey olarak park sayısı artırılacak burada. Yani burada 5 tane var şu an. Bu biraz daha sıklaştıracak, biraz daha geri çekilecek ama tam da böyle dediğim gibi Davut Er'in Instagram hesabından bakıyoruz, videolara bakıyoruz falan böyle ondan çıkarmaya çalıştık bazı şeyleri. Ama böyle oldu şimdi. Bunu düzenleyeceğiz. Çünkü burada 20'ye kadar bir taksi yeri var. Ama şöyle bir durum var. Var ama chart güncel olarak mesela Navigraph'ta yok. Ama eski chart'ı var. Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin. Ama burada işte tam ortada mı şeyde mi ya görüntülerde öyleydi ama bakacağız yani. Çünkü şöyle de bir şey var ya. Şimdi bunu koyuyorsun, bu pushback aracı sonra çıkıyor. Arkada önde o karışacak biraz hani. Bu yeşillikte çıkacak biraz buraya çeksek. O park rampa şey var. Circle var burada aslında, daire var. Görmüyorsunuz tabii siz onu. Bir şekilde yapacağız onu ya. Hani dönüşlere falan engel olmasa hani ya da bir medium uçakla kalkarsan burada sıkıntı olabilir. Şimdi burada Cessna'lar falan park ediyor. Davut Air'in Cessna'ları falan. Ama ayarlarız. Yine böyle Davut Air'i mesela akşam göstermek gerekirse çok güzel oldu. Bu hangarlara belki içeride dediğim gibi gelişecek sonuçta. Eklentinin satışına göre, şeyine göre. Trigger falan bakıyor Emre arada böyle trigger'lara bu şeyler olsun diye, kapılar açılsın içeri girelim diye. Onları ileride belki yaparız. Neden olmasın yani.
Aha uçak geldi buraya bak şimdi TB2'leri gelelim. Ya TB2'leri şimdi bize Alpino Alp yardım ediyordu Adana'da yaşadığı için. Hatta İncil'i falan çok iyi biliyordu. Orada sürekli söylüyor TB2 var, TB2 var, Aksungur var. O da yazın geliyor yangınlara bakmak için falan. Ya biz de dedik şimdi Emre de şimdi modelleyebildiği için her şeyi tabii doğal olarak. Sıkıntı olmuyor ama tabii işte hani bununla bayağı uğraştı. Ben dedim ki başta ya ben dedim ki ben yapayım dedim. Blueprint var mesela Wikipedia'da. Dedim ki çizeyim öyle maksat şey ben elim alışsın Blender'da uğraşayım. Sonra o aldı yaptı yaptı tabii <laughs> korkutucu şekilde böyle bir benzedin yani detay. Ben bu kadar yapamazdım mesela. Hatta bu motor kısmı falan var ya bu. Orasıyla çok uğraştım. Benzesin diye biraz daha otursun diye. Tabii aynı değil ama yine de işte kaplaması falan Substance'den geçince parlaması metalik falan bu renkler, tekerlekler falan. Aşağıdaki şeyler. Mühimmat yok tabii bunda. Sonuçta bu gözlem uçağı. Yani şey gözlem uçağı falan diyorum drone. Ama ilk böyle custom aircraft'ımız oldu bu. Hava aracımız oldu. Emre de çizdi tabii ilk şey oldu. Burada işte logolar, amblemler, stickerlar falan var. Motoru falan arkada şey pervaneyi görüyorsunuz, onu da çizdi. Böyle ekledi. Öyle bir özel bir şeyimiz olsun diye hep bir sürü özel modelimiz var. Bu niye olmasın? Bu da olmuş oldu yani. Uçsa uçar mı? Uçar yani. <laughs> Animasyon versen, pervaneye döndürsen uçar. Hatta böyle Emre'ye şey dedim böyle hani pistten kalkarken fotoğraf çek paylaşalım falan, paylaştık ona zaten daha sonra. Mesela bu hangarı ben düzenledim daha sonra. Davut Er'in aynı hangarı. Aslında zaten konsept aynı burada. Mesela bu Atılım Üniversitesi'nin sanırım ilk hangarıymış burada. Çok, çok eski 2014'te falan. Daha sonra başka bir havayolu yani şey bir şey uçuş şeyi firması almış. Ama daha sonra tabii el koymuşlar şeyden sonra. Temmuz, 15 Temmuz'dan sonra. Emniyete vermişler burayı. Ön tarafta tam doğru referans fotoğrafı yoktu. O yüzden ben dedim ki hani böyle benzettim ön tarafını. İşte burayı boyadım falan böyle farklı olsun diye. Buraya dedim ki cam açayım. Çünkü var aslında sanırım ortadaki şeyde ama böyle değil birebir. Dedim ki yani sağ tarafın da bir referans şeyi yok. Dedim ki ikisini koyalım buraya. Custom model olması lazım. Buraya da camlı yapalım. Hani ofis tarzında zaten sol tarafı böyle kullanıyorlar. Öyle bir şey oldu yani. Hani referans fotoğrafı falan göndermek isteyen varsa Adana'da burada çalışan biri hani gönderebilir. Ufak tefek şeyi düzeltiriz yani, yaparız yani, onda sıkıntı yok. Olabiliyor yani. Ama yani böyle zaten yeterli her şey. Burada tabii ilk aslında modeller bunlar biliyor musunuz? Bu tanker kısmı. Bunlar böyle başta Emre bunları çizmeye böyle bu tanker binası işte bu tankerler falan bu Substance'de bunları falan boyuyordu böyle. Bu tabii bu öndeki model mesela bu tabela şeyi mesela MS'in kendi modeli ama hani tanker araçlar da mesela öyle. Yani ileride kamyon falan zaten tabii biriktikçe dediğim gibi kendi araçlarımız olacak yani. Çok detaya girmiyorsun zaten onlarda. Az detaylı yapmak zorundasın.
Ama tabii yani kaliteli olursa daha iyi oluyor. Çünkü animasyonu kazandığında yeri geldiğinde mesela otobüs yaptığı gibi işe yarıyor. Bak bu petrol ofisinin tankerleri. Böyle güzel bir görüntü var burada, yani canlı bir görüntü var. Ama tabii mesela bak orada bir bina var. Eski bina, ne binası bilmiyoruz. Öyle uydu görüntüsü olarak kaldı. Ondan sonra mesela şurada bakarsak abi şöyle gidelim. Ya şurada mesela binalar var. Bir tane bir custom bina koyduk buraya ama hangar da var aslında burada bak ama yani ne var, referans fotoğrafı yok. Bir de çok fazla yani havalimanı dışında alakası yok. Orada zaten girişi falan da ayrı orasının. Ama oldu yani, güzel oldu. Süper oldu bak şu şeye bak, şu olay çok iyi, çok iyi yani. Şu <laughs> yani yer bayağı iyi. Grand texture'lar, o işaretler falan süper. Şu yol gidiyor böyle. Bu çevre yolunu yapacağız ama bir güncelleme, dediğim gibi güncellemeyle bazı şeyler olacak. Bazı destekler giderilecek. Bazı hatalar iyileştirilecek zaten o şeyler. Yanlış olan yerler. Onun dışında olay bu yani. Video açıklamasında zaten sayfanın bağlantısı falan var Aerosoft'un. Yani oradan <laughs> almak isteyen olabilir ama tabii pahalı oluyor. Marketplace'e gelecek yani birkaç haftaya. O zaman zaten tekrar gösteri tanıtırız, duyururuz yani. Tabii Emre gelince hızlanacak işler. O yüzden Mart ayında duyuracağız onları. Hem Türkiye'de hem de başka yerlerde var. Görüşmek üzere. Hani videoyu burada bitirelim. Zaten bundan sonra hani bol bol rahat rahat gösterebiliriz. Ben şey yapmayayım şimdi, uzatmayayım çok. Direkt böyle göstermek istedim. Yani sonuçta merak eden vardır nasıl yapıldığına dair. Yine tabii yayınlarda falan konuşuruz. Her zaman zaten konuşuruz. Dün akşam da konuşuruz. Yani ben de bir sürü şey öğrendim mesela bu havalimanı yapılırken. Bu projede zaten Blender'a falan başlamıştım biliyorsunuz. Substance falan başlamıştım. Böyle devam edecek çalışmalar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Video açıklamasında dediğim gibi bağlantılar var. Satın alan herkese teşekkür edelim buradan. Yani alanlar varsa zaten geri bildirimde bulunabilir. Yani şurası yani olmamış, belki daha iyi olabilir falan diyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Soruyorum ben de alanlar ama tabii şimdi kısıtlı biraz Türkiye'de şey olarak. O yüzden yabancılar alır tabii, onlar için sıkıntı yok ama bizde biraz problem yani euro ile. Ama en azından mesela fiyatı düşük tuttuk. En azından Marketplace'te mesela daha uyguna gelecek. Mesela aile anteni falan da var o tarafta. Hatta bak şeyi göstermedim. Ya onları zaten göstermiştik şeyde, hani sürekli paylaşmıştık. Ama videoda göstereyim hadi. Çok hızlı bir şekilde böyle gideceğim buraya. Şimdi bak hemen gidiyorum bak. Mesela bu nöbet kulübesi falan var. <laughs> Emre'nin yaptığı yine. Bunlar detaylı güzel şeyler böyle her tarafta işte belli aralıklarla gerçeğe göre konuldu falan mesela bak buraları. Çok iyi duruyor ya şöyle. Ya bunları koymadıkça, düzgün yapmadıkça bunlar çok kötü görünür. O yüzden oluyor yani. Şurada işte yine bunlar custom bina mesela, bu kendi binamız buna. Takan da mesela öyle detaylı yani. Şey var böyle tehlike işaretleri, level'ı falan da var yani burada. Güzel oldu bunlar. Bu çit aynı şekilde coinler falan da mesela custom. Var aslında MSFS'te ama işte Emre yaptı. Işıklandırmayı göstermedi, durun onu da göstereyim, kapatacağım artık, tamam. Takan frekansını şu an bilmiyoruz. Yani onu girebiliriz çünkü özel geldi biliyorsunuz. MSFS'e bak kablolar falan var, böyle antenler falan var. Yaparken ben zaten bunu canlı canlı izlemiştim. <laughs> Boyarken bak mesela burada şey var. Yani bu JCB'nin falan olur ya böyle inşaat için taşınabilir ışıkları. Bunları da çizdi sıfırdan. Kaplamayla falan gerçeklik kattı buna. Derinlik kattı yani modele. Şöyle tabii ışıklar yanıyor yani, yanıyor. <laughs> Yanmıyor değil yani.
Şöyle bakarsın model çok iyi ya. Bunun bir hatta şeyi var. Öncesi ve sonrası var. <laughs> Yani burada bu detaylar falan ve çizgiler falan hepsi Substance'te. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bundan sonra ben Timothy'da falan uçarım burada, biraz dolaşırım Adana üzerine falan. Çünkü çok güzel oluyor kalkış buradan, hani kalkıyorsun böyle Seyhan Nehri üzerine falan dolaşıyorsun ya da yaklaşıyorsun uçakla falan, süper oluyor. TB2'ler orada, yani olabildiğince zaten custom model buraya konuldu. Çok güzel bir şekilde oldu. Hoşçakalın, görüşürüz.